Evet değerli izleyiciler, karşılaşmanın devre arasında Mehmet Yılmaz'la e, birlikteyiz. sıfır sıfır e, goller de olabilirdi. İki takımın e, pozisyonları da vardı. İlginç bir ilk yarı izledik. Mehmet Yılmaz, nasıl değerlendiriyorsunuz ilk yarıdaki futbolu?
E, Trabzonspor maça kötü başladı. Yani aslında bu bir klasik olmaya e, başladı da söyleyebilirim. İlk yirmi beş dakikada doğru işleri yapan Hatayspor'du. Topun hakimi, doğru pas yapan ve kanatları özellikle Akintola tarafını çok fazlasıyla iyi kullanan bir Hatayspor takımı vardı. Ama yirmi beşinci dakikadan sonra Trabzonspor, o beklediğimiz Trabzonspor doğru işleri yapmaya başladı. Tabii ki bunlar yüzdeye vurursak çok yüksek değil ama yine Trabzonspor için ilerleyen haftalar için e, tabii ki bir umut. Trabzonspor'da sıkıntılar sürüyor. E, oyuncu kalitesinden biz her zaman bahsediyoruz. O kadro kalitesinde gerçekten e, bir düşüş var geçen e, geçen yıla oranda. Ama e, bu yirmi beş dakikadan sonra Trabzonspor fena işler yapmadı. Özellikle rakibin kenarları çok iyi kullanması derken e, Marlon tarafı çok aksıyordu ilk yirmi beş dakikada. Burada tabii önünde oynayan Nwakaeme'nin de e, maç eksiğinin olması, ön tarafta tabii ki doğru işler yapıyor. Topun önde kalması çok önemli ama Marlon e, gerçekten zorlanıyor. Çünkü geriye dönüşlerde çok büyük sıkıntı yaşıyor. Oyuncular üzerinden biraz gidecek olursak Mustafa, e, Djaniny hareketli ama son vuruş noktasında biraz sıkıntılı. Biraz daha bence zamana ihtiyacı var. E, sağ tarafta Ekuban aynı şekilde biraz daha öteki oyunculara göre öz, e, özverili oynuyor. Defansa biraz daha yardım etmeye çalışan bir Ekuban var ama tabii hem defansif hem ofansife git, ofansif olduğu zaman hücumda fazla üretken olamayan bir Trabzonspor takımı var. E, ama gidişat e, yirmi beşinci dakikadan sonra Trabzonspor'un lehine döndü diye düşünüyorum ben Mustafa.
Evet, şöyle e, kadrolara baktığımızda, bugünkü performanslara baktığımızda Abdülkadir e, Parmak değerlendirilmesi gereken isimlerden biri.
Evet.
İlk kırk beş dakikada nasıl buldun Abdülkadir'i?
E, Abdülkadir çok yetenekli. Hem e, aslında hem Türk futbolu için hem Trabzonspor için çok önemli bir oyuncu. Hem ofansif hem defansif oynayabilen bir oyuncu. Çünkü bu tarzda oyuncu bulma şansın çok zor. Çok klas bir oyuncu ama son maçta ve bu maçta da ilk yarı bence çok etkili değildi. Orta sahadaki o pas bağlantılarını yapabilecek oyunculardan bir tanesi. Orta saha yine tam anlamıyla randımanlı değil. O, o noktada sıkıntı var ama Abdülkadir Parmağı bence fiziksel olarak hem mental anlamda biraz yorgun olduğunu düşünüyorum ben. Yani çünkü çok fazlasıyla da e, maç oynayarak e, üzerine yük bindi.
Trafik yoğun, daha da yoğunlaşacak değil mi?
Tabii hoca da tabii ki elindeki imkanlar doğrultusunda mecburen e, bazen rotasyona gidemiyorsun. Çünkü e, istediğiniz oyuncudan bazen vazgeçemezsiniz. Kötü de olsa oyuncuda ısrar etmek zorundasınız. Şu an e, belki elinde farklı bir alternatif olmuş olsa, güvenebileceği bir oyuncu olsa belki Abdülkadir Parmağı bir hafta dinlendirip daha sonraki haftalarda ondan daha fazla e, randıman alınabilir diye düşünüyorum ben.
İstersen ilk yarının rakamlarına bakalım Mehmet Yılmaz.
Bakalım.
E, ardından değerlendirmeye devam edelim karşılaşmanın ilk yarısını. E, Topla oynamada elli sekize kırk ikilik Atakaş Hatayspor üstünlüğü var. Köşe vuruşları ikiye sıfır. Hatayspor'un iki köşe vuruşu var. üç kez Hataysporlu oyuncular offside'a düştü. Fauller yediye sekiz. İkili mücadele kazanma yüzde elli yedi Hatayspor, yüzde kırk üç Trabzonspor. Sarı ya da kırmızı kartlar yok. Diğer sayfamıza da e, bakalım. Bu rakamların ardından daha çarpıcı yerlere de geleceğiz. Top kapma e, Hatayspor dokuz, Trabzonspor üç. Pas arası Hatayspor beş, Trabzonspor dört. Uzaklaştırma Hatayspor beş, Trabzonspor on bir. Şut engelleme Hatayspor iki, Trabzonspor bir. Diğer sayfaya da e, bakalım. İsabetli pas yüz seksen beşe yüz otuz üç Hatayspor önde. Bu enteresan bir rakam sevgili Mehmet.
Evet.
Pas yüzdesi yüzde seksene, isabetli pas yüzde seksene, yüzde yetmiş yedi Hatayspor lehine.
Hepsinin önde.
Evet, rakip sahada e, pas yüzde altmış altıya altmış dokuz, ceza alanının orta sekize dört. Yine bir Hatayspor üstünlüğü var.
Ya
Hatayspor'un üç şutu var. İsabet yok. iki şut bası rakip ceza alanında dokuz kez topla buluşma. Trabzonspor'da üç şut bir isabet, üç şut bası rakip ceza alanında topla buluşma sayısı dört.
yani doğru işler yaptı Hatayspor takımı. İyi de başladı maça. Ee, fena oyuncu olduk. Oturmuş, oturmuş bir sistemler var. Trabzonspor'da şöyle sıkıntı hala sürüyor. Sadece savunma yaparak maçı kazanamazsın. Tabii ki savunma her şeyden önemlidir. Abdullah Avcı geldikten sonra burayı oturttu. Arka tarafta bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Gol yese de maç kaybetse de ben aynı şekilde. Serkan'ın çok iyi bir çıkışı var. Ee, ben onda artık ısrar edilmesi taraftarıyım. Çünkü
Joao Pereira'nın kenarda kalması mantıklı mı geliyor sana?
çok doğal, çünkü onda da çok fazlasıyla düşüş var. Hem sakatlık geçirdi, yaş ortalaması yüksek. Ee, ben Serkan'da ısrar edilmesi taraftarıyım. E, o ikinin e, stoper bölgesinde, tandem bölgesinde Vitor Hugo ve bence Edgar çok iyi oturdu. Edgar'ın e, ileri çıkışları da çok iyi. Verdiği paslar ve de çok çabuk bir oyuncu.
Evet.
E, birinin çabukluğu, birinin kesiciliği çok önemli. Sol tarafta sıkıntım biraz sürüyor Marlon'la alakalı ama bu, bu maç üzerinde Marlon'u çok fazla bir şey söyleyemem. Çünkü çok fazla yardım eden bir Nwakaeme yok önünde. Fiziksel olarak da e, görüldüğü gibi Mustafa, hani o beklediğimiz Nwakaeme hala sahada yok. Tabii ki çok klas bir oyuncu. Top ayağına geldiği zaman her an her şeyi yapabilecek bir oyuncu ama çok fazlasıyla son maçta da bu maçta da çok fazlasıyla top kaybı yaptı. Bu Trabzonspor için tabii ki bir sıkıntı.
Sevgili Mehmet, belki bana öyle gelmiş olabilir. Sen sahadan gelmiş bir insansın ve böyle şeyleri tabii çok daha rahat hissedersin. Djaniny bugün biraz pas mı alamadı? Yani e, Nwakaeme, Ekuban arasındaki paslaşmaları daha sık gördük. Belki birbirlerine daha yakın oynuyorlardı, bundan dolayıdır. Biraz yalnız mı kaldı acaba?
Ya maça başlarken aslında çok top önde kalmadı. Hatayspor iyi başladı. Topu ön tarafta tuttu. Çok güzel kenarlara geldi. Kenarlardan da pozisyon bulmaya çalıştı. Ee, ama ben ikinci yarının daha farklı olacağını, ilk yarı ben de senin söylediklerine katılıyorum. Çünkü Nwakaeme'nin çok fazla, hiç kimse bu kadar beklemiyordu. Nwakaeme'nin top kaybı yapması Djaniny'yi de çok az pozisyona sok, soktu. Bunun bence sıkıntısı var. İkinci yarı biraz aralarında bir iki pozisyon da oldu. Maç esnasında belki oyunda olacaktır da bunlar doğaldır. Şimdi insanlar farklı şeyler çıkarabilir. Ee, işte bir pozisyon var, frikik pozisyonunda.
Küçük atışmalar değil mi?
Evet, hani Djaniny ile Nwakaeme arasında bir ufak bir problem yaşandı.
Evet.
Bunlar sahada olacaktır. Ama e, bu takım için Djaniny'nin de performansı çok önemli. Çünkü E, iyi işler yaptı. Bu kalan sürede ayağına gelen pozisyonları topu sakladı, geriden gelenlere servis yaptı. Ya bunun yanında tabii ki bunu bir de golle süsleyebilirse e, bir santrafor için e, gol çok önemliydi. Geçen hafta bunu bunun sıkıntısını çözdü. E, bu hafta biraz daha özgüvenli oynuyor ama biraz daha onu fazlasıyla pozisyona sokmak lazım. Gol vuruşu noktasında biraz sıkıntı yaşıyor. Çünkü Trabzonspor takımı çok klas ayaklar gördüğü için gol noktasında tabii hep bu kıyaslamayı yapıyoruz. İstediğimiz kadar konuşalım biz. Bir Sörloth kıyaslamasını her zaman her şekilde yapıyoruz bu pozisyonları kaçırdığımız zaman.
Peki e, Trabzonspor'da sanki kanatlar, kanat akınları Marlon ve e, Serkan'a bırakılmış gibi biraz dört üç üçün farklı bir versiyonu oynanıyor.
Evet.
Baker, Flavio, Abdülkadir üçlüsünü nasıl değerlendiriyorsun? Yani Trabzonspor bu üçlüye sonuca gidebilir mi?
Ya o pas bağlantısını sürekli yapamadı. Orta sahada çok büyük sıkıntı yaşanıyor. Arka tarafı oturtmuş bir Trabzonspor takımı var. E, forvet hattında da ben sadece santrafordan bağımsız kanat forvetleri söyleyeyim. Ekuban ve Nwakaeme bir şekilde bu takım için çok etkili isimler. Onlar e, yüzde elli yüzde altmış kapasiteyle bile oynasalar bu takım için çok büyük şey ifade ediyorlar. Ama e, kenardan bakıldığı zaman sağ tarafı biraz daha fazla, yani şeyin dinamikliğini çok fazla kullanıyor. Serkan'ın dinamikliğini biraz daha fazla kullanmaya çalışıyor hoca. Ama çok o kanadı topu da aktarmakta sıkıntı yaşıyor. Orta sahadaki üçlüye gelecek olursak aralarında bence çok fazlasıyla eksiklik var. Eksiklik neden kaynaklanıyor? Topu öne taşıyamıyor Trabzonspor takımı. Bundan önceki maçlarda hem kupa maçında, Adana Demirspor maçında ve son maçta e, birinde Kamil Ahmet iki stoperin arasında çok fazlasıyla girdi. Burada da son maçta da Baker girmişti. Bugün bakıldığı zaman çok fazla oraya gelen bir şey yok. Yani artık, artık Abdullah Hoca şunu söyledi. İki stoper arasında çok fazla girip orayı karıştırmamak veya çok sıkıntıya sokmamak lazım. Biraz daha e, iyi yönde gördüm ben orta sahayı ama yine de bence Trabzonspor'un üçlüsü bu üç kişiden oluşmaması lazım. Ya şu an eldeki imkanlara göre hoca bunu kullanıyor ama hala da aralarında bence çok e, bir bağ yok.
Peki e, yedek kulübesinde Yusuf gibi, Afobe gibi isimler var.
Burada hamle senin de söylediğin gibi hocanın çok fazla kullanabileceği rotasyonda oyuncu yok. Yusuf bence bu takım için çok önemli oyunculardan bir tanesi. Ki geçen yıl oynadığı e, futbol veya e, o kadroda çok iyi bir alternatifti. Çok büyük bir sakatlık geçirdi ve de bu sakatlık sürekli tekrarladı. Abdullah Hoca ile bence e, bu form grafiğini biraz yükseltip e, kadronun değişmiş, değişmez oyuncusu olacaktır diye düşünüyorum. Biraz zamana ihtiyacı var. E, en iyi alternatif burada Yusuf Sarı. Çünkü direkt şutu düşünen, golü düşünen bir oyuncu. Asist özelliği ve de duran top kullanma özelliği olan bir oyuncu. E, Trabzonspor'a biraz daha zamanla e, çok faydası olacaktır. Onun da tabii ki biraz kendini artık hazırlaması lazım. Çünkü hoca e, bazen eleştiriyorlar. İşte hani Bilal oynadığı zaman, Bilal Başacıklı oynadığı zaman şöyle söylendi. Neden Yusuf Sarı varken Bilal tercih edildi? E, Yusuf'la alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Hoca oynatmak istiyor ama Yusuf'un şu an vücudu ona e, etkin değil. Yani şu an ona çok fazla karşılık veremiyor. on beş dakika, on beş dakika ondan sonra yavaş yavaş o maç ritmini bulacak.
Peki e, Hatayspor rakibin sinir uçlarıyla oynayan bir takım, dirençli bir takım.
Evet.
E, yani gol ve savunma anlamında gerekli maharetlere de sahip bir takım ki puan tablosunda da E, enteresan noktalar. Bu arada Nwakaeme'nin ilk yarı rakamları da e, ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler. Hemen seslendirelim. E, topla buluşma otuz, isabetli pas on bir, isabetli pas yüzdesi yetmiş dokuz, ikili mücadeleye on iki kere giriyor ve bunların beşini kazanıyor Anton Nwakaeme. E, Flavio'nun rakamlarına da bakabilir miyiz sevgili Ercan? Flavio'yu da bir seçelim. Topla buluşma on beş, isabetli pas on, pas yüzdesi doksan bir, ikili mücadele üç, kazanılan bir. Abdülkadir Parmak'a da bakalım lütfen. Abdülkadir Parmak'ta topla buluşma on sekiz, isabetli pas on dört, isabetli pas yüzdesi doksan üç, ikili mücadele bir. Hadi Baker'a da bakalım.
Ama topu ya topu nereye kullandığından da tabii ki bu paslar önemli.
Az önce evet. Baker dört kez ikili mücadeleye girmiş. Yani Trabzonspor orta alanında aslında en fazla orta mücadeleye giren isim.
Evet.
Bir kere kazanıyor bunu.
Baker.
yirmi beş topla buluşması var ki yirmi isabet.
Ya genelde Mustafa onun üzerine oynanıyor. Yani Baker'ın hani biraz daha onlara göre klas oyuncu olduğu için biraz daha farklı şeyler beklendiği için topu artısında ilk başta genelde oyuncuların çoğu Baker'ı arıyor. Ha, Baker'ın Trabzonspor'a ne kadar katkı verdiği düşünülürse o da tartışılır.
Bu burada ilginç rakamlar var. Djaniny e, topla buluşma on dokuz, isabetli pas on bir, pa, isabetli pas yüzdesi yetmiş üç. İkili mücadeleye on kez giriyor, altı kez kazanıyor.
Ya fena işler de yapmamış Mustafa. Hani ben istatistiklere çok fazla, tabii ki önemli de istatistik ama istatistiklere çok fazla değer veren insanlardan bir tanesi değilim. Ne kadar sahadan gelirsem geleyim. Sonuçta sahada yapılan işe bakarım ben. Bu tabii ki çok önemlidir. Bu da bir değerdir.
Ama üretkenlik, e, hücum rakamlarını gördük mesela az önce.
Tabii ki.
Hücum rakamları Trabzonspor'un isteyeceği rakamlar değil. Çok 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 aşağıda yani. İlk yarıda şutu yok Djaniny.
Ya o ya onun için de e, Trabzonspor'un savunma anlamında arkayı oturttu ama hala da e, orta saha ve hücum anlamında çok büyük sıkıntıları var. Hocanın bunu buraya çözüm üretmesi lazım ama bu eldeki oyuncu kadrosunu, ha hoca ne yapacak? E, sistemini değiştirmek zorunda. Ama sistemi değiştirmek de Abdullah Hoca gibi bir e, hocadan da çok fazla işin açıkçası beklemiyorum.
Edgar'ın oyununu övmüştün. Rakamlar da şu anda ekranda. Topla buluşma yirmi dokuz, isabetli pas on iki, pas yüzdesi altmış yedi, biraz zayıf kaldı.
Evet.
İkili mücadele yedi, yedi ikili mücadelenin beşini kazanmış. Defansif anlamda iki top kapma, bir faul, bir şut engelleme, bir pas arası, iki uzaklaştırma.
Ya şunu demiyoruz artık Mustafa.
Ee,
Ee, biz bundan önce hep şunu söyledik. Bu arka tarafın sürekli oynaması lazım. Eğer arka tarafla çok fazla oynarsan zaten geçen yılki gibi şampiyonluğu kaybetti Trabzonspor. Neden? Doğru ikiliyi bulamadığı için arka tandemdeki oyuncularda. İki oyuncu da ısrar edeceksin. Bu iki oyuncu da zaten bence ısrar edilecek oyuncu.
Vitor Hugo on altı topla buluşma, on bir isabet, Girdiği tek ikili mücadeleyi de kazanıyor. Bir şut engelleme, bir pas arası, iki uzaklaştırma e, söz konusu, hücum anlamında da bir ara pası var.
Yani tam bir stoper. Yani hani bir stoper e, kesicilik, belki santraforlar için hücum attığı için korkutucu bir oyuncu. Hem fizik olarak da sert bir oyuncu. Mücadeleyi seven ve de aynı zamanda hem topu kesip hem de çok akıllı şekilde kullanan bir stoper.
Peki Serkan otuz dört topla buluşma, on yedi isabet, yüzde yetmiş dört. Ama tabii riskli pasları denedi Serkan, o önemli.
Evet. Evet.
Buradaki yüzdelere bakıp da aşağıda kalmış demeyelim.
Yani sadece yan pastan değil bunlar.
Evet. İki kez ikili mücadeleye girip birini kazanıyor. Ceza alanına iki ortası var. Bir faul, bir de uzaklaştırması var. Yine Marlon'un rakamlarına da bakalım. Altı kez ikili mücadeleye girdi Marlon, ikisini kazandı. Pas yüzdesi bir hayli düşük tabii, yüzde elli sekiz.
Ama işte oradaki ben bu maç üzerinden değil, benim zaten sol tarafta sıkıntım Marlon üzerinde olacak. Abdullah Hoca'nın da zaten devre arası ilk yapacağı, transfer yapacağı transfer dediği bölge sol kanat.
Evet.
Ama o bölgede de gerçekten çok tehdit eden bir oyuncu var. Çok çabuk bir oyuncu var Akintola. E, Nwakaeme de çok fazla geri gelmediği için orada yalnız kalıyor. Bu maç üzerinden ben sadece Marlon'u değerlendiremem. Yani çok kötü oynadı diyemem.
Brahim Diouf'un rakamlarına da e, bakacağız birazdan. Evet, e, maçın genel rakamları böyleydi. E, Diouf herhalde Ercan'la aynı anda e, orada.
Bence Boupendza çok farklı bir oyuncu Mustafa. Yani ilk başlarda çok fazla Ömer Hoca şans vermedi ona.
Evet.
Ama sonrasında oynatmaya başladıktan sonra çok klas da bir oyuncu. E, Trabzonspor için o da bir tehdit.
Hatayspor'u konuşuyorduk. Yani sahada her şeyi yapabilen, her şeyi biraz yapabilen e, bir takım ve e, belki de ligin sürpriz e, ekiplerinden biri bulunduğu yer itibariyle her takımı yenebileceğini, her takıma karşı kafa kafaya oynayabileceğini gösterdi.
Evet. Evet.
Peki bizi nasıl bir ikinci yarı bekliyor?
Önce e, ben Hatayspor'dan yani Ömer Hoca'yı gerçekten tebrik etmek lazım. E, Trabzonspor'a benzer özellikleri onun. O da defansa çok önem ver. Çünkü kendisi de defans oyuncusuydu. Defansı çok iyi oturtmuş. Özellikle ben biliyorum kendi oyuncularını, izlediği oyuncuları tercih etmeye çalışmış. Tabii ki Hatayspor'un e, maddi kriterler, finansal anlamdaki e, şeyine doğrultusunda, imkanları doğrultusunda yaptı bu transferleri.
İmkanlar belli.
E, onların da arka tarafı sağlama alıp sonradan golü atarsam, yani çünkü Anadolu takımlarında gol yemeden e, atacağınız bir gol size çok şey kazandıracaktır. Maçın geneline bakacak olursak ikinci yarı çok bence bundan daha keyifli maç olacak. Ama zor da olsa ben Trabzonspor'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Yani tecrübe biraz ağır basacak diye düşünüyorum ben.
Evet. Bir de sorun çözen oyuncu az Trabzonspor'da.
Evet.
Hatayspor skoru yakalarsa enteresan bir maça e, dönüşebilir diyorsunuz.
İşte eğer ilk golü atacak takım maçı kazanacaktır.
Peki e, sevgili Mehmet Yılmaz, çok teşekkür ederim. Maçın ardından takım oyununda yine Mehmet Yılmaz'ın karşılaşmaya dair yorumlarını e, izleyebileceksiniz.
Ben teşekkür ederim.
Mücadele başlıyor. Biz sözü Kerem Canbulat'a